Beyza Gelin'in salonu yeşil ve vizon tonlarında dekore edilmiş. Yeşil kadife kanepe, kapitone, gold ve siyah detaylara sahip. Gelinimiz oturma grubunu aynı modelin vizon rengiyle tamamlamış. Ceviz rengi konsolun üzerine monte edilen televizyon göz hizasından biraz yukarıda. Ceviz rengi yemek masası ve vizon rengi sandalyeler çok şık. Ancak ebat olarak bu salon için biraz büyük. Yaprak yeşili ve vizon tonlarındaki halı tarz olarak uysa da renk olarak salona yakışmamış. Siyah metal ayaklı ahşap orta sehpa kanepelere nazaran biraz spor kalmış. Beyaz tüllerle yeşil fon perde iyi kombinlenmiş ancak salon küçük olduğundan fonların rengi fazla koyu duruyor. Beyaz tablalı zigon sehpaların salonda devamlılığı yok. Son olarak yuvarlak led aydınlatmanın salonun tarzına uygun olduğunu belirtelim ve sözü gelinlerimize bırakalım.
Genel olarak e, koltuk tarzı güzel, hoş, spor duruyor. E, rengini de çok beğendim. Yeşil, mavi renkleri severim ama e, koltuğun rengi bu değil de gri renklerde olsaydı daha güzel gösteriyor. E, çünkü böyle siyah falan e, kombinlemişsin. Yani lambeder falan böyle siyahlı güzel hava katmış ama e, koltuğun rengi bence böyle daha koyu siyah.
Hangi koltuğun rengini sevemedin?
Bu açık renk olanı.
Bu siyah mı olmalıydı sana?
Gri olmalıydı diyor.
Bence gri siyah, yani biraz daha koyu olsa bu yeşille çok uyumlu oluyor.
Kesinlikle. Ya şimdi yeşil zaten koyu bir renk. Bu da gri veya siyah olsa aşırı
Evet.
Ama işte o zaman daha böyle bir gösterişli oluyor.
derecede koyu ve burası bence kapalı olurdu.
Bir de gold detayları falan var ya, böyle çok
Bir de ben
Açık tonla açmak
karışık gibi duruyor açık.
bir de ben evimde griye tövbeli bir şekilde geldim.
istedim mobilyayı.
Yani artık griyi kimsenin evinde görmek istemiyorum.
Gri gibi demiyorum ben, biraz koyu yani böyle siyah dönük, siyahlı böyle daha
Gri mobilyayı da görmek istemiyorum.
Yani
güzel
Ha.
zevkler ve renkler
gösterişli.
Füme rengini hiçbir şekilde kimsenin evinde görmek istemiyorum.
tartışılmaz.
Aslı,
Sonra
Renkler ve evet var ama
sende gri var galiba.
Bende de gri var
Eyvah.
hani önemli olan uyum.
ve çok modern buluyorum.
Gri çok güzel ve modası geçmeyen bir renk.
Ben gri modern durmuyor demedim. Gri'nin modası geçmiyor kelimesini de kullanmadım.
yani daha çok koltuğu güzel ama koyu olsaydı daha çok gösterirdi demek istiyorum.
Herkesin evinde çok sık kullanıldığı için artık belediye dağıtmış gibi duruyor.
Ha.
Kötü dedim mi? Demedim.
Belediye öyle dağıtmıyor işte bir şeyleri,
Çirkin duruyor gri de demedim.
Evet.
dağıtsa dağıtmıyor.
Çok fazla var dedim.
Her evde gri var şu an.
Yani ben sadece fikir olarak diyorum, yani model olarak güzel ama dediğim gibi koyu olsaydı takımı böyle daha bir gösterişli olurdu.
Sen de mi aynı fikirdesin Seda?
Halıyı da.
Yeşilin en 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 sevmediğim tonu yani.
Benim de aksi takdirde yeşilin en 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 sevdiğim tonu.
Hiç evlere abi bıraksan da yorumumu tamamlasan Beyza'cığım ya. Bir dakika atlama, iki dakika sabret.
Dinliyorum, evet.
Sen de konuşacaksın.
Dinliyorum.
Yani sevmiyorum bu tonları. Evlere de yakıştırmıyorum. Yani bana böyle yaşlı evi gibi geliyor. Ağır yani, çok ağır. Daha böyle fresh, daha böyle spor, daha ne bileyim ferah evler seviyorum. Bu onun zevkidir.
Bir şey diyemem.
Demek ki talep var. Yeşil de seviyorlar.
Beğeniliyor demek.
Niye öyle diyorsun ya?
Yani belki perdelerini farklı renk kullansaydı bu kadar boğmayabilirdi diye düşünüyorum.
Hmm.
Evet, perdeler değişiyor.
Vizon renginden
Mesela bu koltuğun
Aralara renk katmış
aslında
renginde falan da ya da biraz
olurdu.
perde zaten boğdu odayı bence bana göre.
daha şey.
Ee, halı hakkında ne düşünüyorsunuz? Halı çok farklı. Askeri yeşili mi deniliyor ona?
Halıda hiç uyduramadım. Çok
Halıyı arkadaşlar şöyle anlatayım size.
Fıstık yeşili.
Ee, bir hafta on gün önce pazar günü kahvaltı yapıyorduk.
Hı.
Hı hı.
Yani bu programla aynı zamanda denk geldi. Masaya çayı koydum French press'te kendime kadar yapmıştım. Oğlum bir buçuk yaşında. Sağ eliyle tuttu. Yani masadan boyu kısa olduğu için uzandı.
Evet tamam.
Eli, yüzü, gözü komple yandı çocuğum.
Ah canım benim, geçmiş
Yani fotoğrafları falan da var
geçmiş olsun.
olsun.
çocuğumun. O gün tabii biz pazar günü apar topar hastaneye gidince ben yani gerçekten doğru söylüyorum evi temizlemeden gittim.
Ay yavrum.
Halıyı falan tabii ki de temizleyemedim.
Ah güzelim.
Halıyı olduğu gibi kaldırdım. Ertesi gün pazarda o gün ya pazartesi yıkamaya verildi. Sonra yıkamadan halım gelince çay lekem çıkmadı. Bu benim koridorumda aramda serili bir halıydı. Mecbur hani bu tarafa almak zorundaydım. Evet,
Nasıl bir halı vardı burada?
Yani normalde burası değil.
düz sadece tek krem rengiydi. Dümdüz krem rengiydi.
Ha, daha
O zaman güzel olurdu.
Evet, o zaman
iyiymiş evet.
Yani çıkarabilirim.
krem düz daha iyi oluyor.
Görmek isterseniz kolay da getiririm. Hani denemek isterim.
İstiyor musun hanımlar? Gerek var mı?
İsteyen varsa ben bana
Yok.
Getirebilirim.
Evet.
fark etmez.
Düz krem gibi değerlendirmeye çalışalım mı demek istiyorsun?
Gerek yok.
Yani yok hayır, yine belirtmek ve söylemek istedim yani. Bunu burada kullanmıyordum.
Anladım. Bu arada evladına çok büyük geçmiş olsun
Çok yandı, çok
Geçmiş olsun. Şu
yavrum benim.
yandı.
an iyi mi kendisi?
Ay iyi mi?
Geçti.
Ay geçmişler olsun yavrucuğum.
Çok geçmiş.
Evet, Allah bir daha göstermesin. Sende kaldık galiba.
Evet, e, ben halıyı dediğim gibi uyumlu bulmamıştım.
O içindeki yeşillerle bu yeşil değil mi? Farklı bir şey
Evet,
Hayır, evet çok farklı.
söylüyordun galiba.
E, fıstık yeşili dedi arkadaşımız ama ben askeri yeşili demiştim.
Evet.
E, teraryumu buraya hiç uyumlu bulmadım. Daha farklı bir obje mi olsaymış orada?
Onu eşim bana yıl dönümümüzde hediye aldığı için bir kenara kaldırıp atmak istemedim açıkçası.
Neden kullanmak istedim burada? Hı. Koridorunda, e, antrende bunu daha çok kullanabilirdin aslında.
Orada çiçeğim var.
Daha güzel durmaz mıydı?
Orada bir çiçek olduğu için burada da bunu değerlendirmek istedim. Eşim onu bana yıl dönümümüzde hediye olarak almıştı.
Ay canım.
Tamam, e, ben koltuğunu e, bu yeşille uyumlu bulmadım. Yani evet, e, gri olsaydı gerçekten çok güzel bir uyum yakalamış olurdun. Ve aynı şekilde perdelerin de bir gri olsaydı sanki daha mı bir bütün olurdu? Hani arada bunlar renk katmış gibi olurdu sanki.
O zaman aynen senin dediğin şekilde yapınca yeşil tek bir şey ama ben bu odayı yeşil ağırlıklı olarak istedim. Yeşil rengini kullanmak istedim.
E, avizene geleceğim. Avize buranın avizesi değil, yatak odası avizesi gibi. Yani daha buraya...
Niye üstünde öyle mi yazıyor?
Hayır ama benim yatak odamda da bu şekilde var ve yatak odası avizesi olarak geçiyor.
E tamam o zaman sen de salon avizesini yatak odasında kullanmışsın demek ki.
Hayır, yatak odası avizesi olarak geçiyor. Gittiğinde göreceksin sen de.
Nerede öyle gizli? Nerede öyle?
Hayır, gittiğinde zaten sorduğunda direkt bunu gösteriyorlar.
Allah Allah.
Ben bunu internetten bir uygulamadan aldım.
Ve ben daha altı aylık evliyim.
Açıp kanıtlayabilirim de gayet de salon avizesi olarak geçiyor.
Tamam, ben de kanıtlayabilirim. Bu benim fikrim.
Tamam, hangimiz kanıtlayalım ilk önce?
Ben kanıtlayabilirim.
Ben de aynı şekilde.
Tamam, kendi günümde kanıtlayacağım.
Sen nereden aldın?
Ben bir mağazadan aldım. Yani e,
Ben internet uygulamasından aldım. Şu an telefonumdan hemen açabilirim.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bir fikriniz yok mu hanımlar? İlla ki senin aldığın uygulama salon diyor.
ben mağazadan aldım direkt.
Seninki mağazadaki yatak odası diyor.
Evet.
Bunlar hep bir satış politikasıdır.
Tabii ki.
Siz nasıl görüyorsunuz? Mühim olan orada yazılan değil.
Tamam, ben buraya.
Peki e, ikiniz böyle düşünüyorsunuz. Sen ne düşünüyorsun Berna? Bu yatak odası mı salon mu?
E, bence e, tek olarak şık, güzel.
Peki sen ne diyorsun?
Her yerde.
Bence uyumlu her odaya olur bu ya. Nazik kibar bir avize.
Evet, sen Aslı'cığım.
Ee, Ben arkadaşın dediğine katılıyorum. Ben bunu yatak odasına tercih ederdim. Ee, ve aynı zamanda avizeyi keşke birazcık e, montalasaydın duvara. Bir tık kablo görünümü var. Aynı zamanda şuralarda da e, kablo var. Şurada bir tane çivi gördüm.
Şimdi onun içerisindeki kablolar çok fazla olduğu için hani bu üstteki o şey ipler devam ediyor ya, yapışmıyor. Arada çünkü kablolar var.
Tam montalanmamış gibi duruyor ya, onu
Ee,
Ama yapışmıyor.
yani kötü gözüküyor.
Hani anlatabildim mi?
o görüntü birazcık rahatsız etti beni.
İçinde çok kablo var.
Avize hiç takmadın mı bunu? Kim taktı?
Burasını gergi tavan olması gerekiyor.
Evet.
Ee, ben kirada olduğum için ev sahibim gergi tavan yaptırmadı. Ve ben ilk bir yılımda sadece oradan sallanan o şeylerle kullandım.
Tamam.
Bence iyi ki de yaptırmamış gergi tavan.
Yaptırır belki diye.
Çünkü çok daha boğar yani.
Sonra orası boş kalmaması için bir yılın ardından ben kendime bunu aldım.
Evet. Çok iyi yapmışsın.
İnternetten aldım. Hem sade, kibar dedikleri gibi, yani şu an kendi evimde olmadığı için yarın öbür gün ben bunu antreye de alabilirim, mutfağa da alabilirim, yerini değiştirebilirim diye ben bunu aldım.
Çok amaçlı. Evet.